Güzel bir şey çekeceğim.
Canım, seni çok seviyorum.
Sağ olun.
Öyle
Güzel bala. Herkese selam.
Herkese selam.
Tamam. Zeynep abla.
Evet.
Evet, seni dinliyoruz.
Vallahi dağları geziyoruz. Bilmiyorum nerelere gittiğimizi. Allah razı olsun herkesten de, gezenden, gezdirenden, çekenden.
Sağ olun.
Öyle işte.
Evet, şu an Üçpınar'da
Emeği geçen herkese teşekkür
Dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Nice güzellere ne yar bağlandım kaldım, bağlandım.